Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay iki sıradan oluşan iki şiş örgü modeli paylaşacağım. İp orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanacağım. 3,5 numarada şiş kullanacağım. Evinize uygun ipinizi ve şişinizi hazırladıysanız modelimizin yapılışına geçelim. Ben şöyle bir sıra ön hazırlık olarak haroşa çalıştım. Dilediğiniz lastik modelinden sonra modeli kuralım. Modelim 2, 2, 2 ve katlarından oluşuyor. Modelimin birinci sırası ve ön yüzden modeli kurmaya başlıyorum. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeklerimi düz örüyorum. Pardon, model 4 sıradan oluşuyor arkadaşlar. İlk sıra düz ve ters örüyoruz. Sonra modelimize şekil veriyoruz. Birinci sıra ilmeklerimizi düz örüyorum. Lastikten sonra düz örelim. Ve kenar ilmeğimi ters ördüm. Modelimin arka yüzüne geçtim. Tersindeyim. İlmeklerimi ters örgü örerek sırayı tamamlıyorum. Modelimin üçüncü sırası ön yüzdeyim. Şimdi şekil verme sırasındayız. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bu iki ilmeğimin ikisini bir kesiyorum. Sırasına gelen iki ilmeğimin ikisini bir kesiyorum. İkisini bir kesiyorum. İki ilmeğimin ikisini bir aldım ve kestim.
Ve kenar ilmeğim. Üçüncü sırada ilmeklerimizi 2 2 keserek tamamladık. Modelimin dördüncü sırası arka yüzdeyim. Şimdi burada bir püf nokta var arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Burada artırma yapmıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bu iki ilmeğin arasından şu şekilde bir artırma yapıyorum. İlmek sayım tekrar 2 oluyor. İlmeğin kendisini düz örüyorum. Bu aradan bir ilmek çıkartıyorum. Düz örüyorum. Modelimin dördüncü sırasında arka yüzde ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bakın şöyle aradan şöyle göstereyim. İlmeği alıp ve düz örüyorum. Sırayı düz örüyorum. Bu sırada sonunda artırma yapacağız. Buna dikkat edin. Hemen orayı da göstermek istiyorum. Son ilmeğimi ördüm. Bakın en son ters örmeden önce şu aradan bir ilmek alıyorum. Bu ilmeği almazsanız ilmeklerinizde azalma olur. Sonunda da bir artırma yaptım. Başında artırmadım, sonunda artırdım. Ve bir modeli tamamladık. Şimdi tekrar kuracağız modeli. Alt sırada yaptığımız işlemi yapacağız. Yani bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz. Ön yüzden düz, arka yüzden ters öreceğiz. Düz örgümü tamamladım. İkinci modelimi kuruyorum. Tersindeyim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ters örgümü de tamamladım. Şimdi modelimin üçüncü sırasındayım. İki ilmeğimin ikisini bir kestim. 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 Bütün ilmeklerimizi 2 2 topluyoruz.
Ve arka yüze geçtim. Başında artırma yapmıyoruz. Buna dikkat edin. Başında artırmadan ilmeği düz ördüm. Aradan ilmek çıkardım. Düz ördüm. Düz örüyorum. Alttan ilmek alıp düz örüyorum. Alttan ilmek alıp düz örüyorum. Bu sırada sonundan artırma yapacağız. Bakın şöyle alıyorum. Bu modelin düzgün olması için ve ilmeklerinizin azalmaması için sonunda hemen buradan bir artırma yapıyoruz. Başında artırmadık. Sonunda artırmamızı yapalım. Kenar ilmeğimi de ters örerek iki modelimizi tamamladık. Şimdi düz ters örüp üçüncü modele geçiş yapacağız ve modelde bakın kayma olmuyor arkadaşlar. Modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu şekilde. Bakın çok güzel, düzgün, sade bir model. İstediğiniz örgü alanında kullanabileceğiniz, özellikle bebek örgülerine çok yakışacak bir model. Ben şöyle altına bir ters bir düz yaptım. Üzerinde de haroşa yaparak bir lastik çalıştım. Kanalımda da var bu lastik modeli, bakabilirsiniz. Yakadan duran yeleklerimizle şekli bu. Arkası çok çok güzel. Benim en sevdiğim modellerden bir tanesi. Yelek, hırka, bluz, istediğiniz örgü alanında çalışabileceğiniz model. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.